Senden önce ölmek isterim. Gidinin arkasından gelen gidini bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaktırırsın. Odanda da ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. kavanoz camdan olsun, sefa, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyor musun? Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin ve orada beraber yaşarız. Gülümün içine gülün, belki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun biz oradan atıncaya kadar. Ama biz o kadar, o kadar karışacağız ki birbirimize. Atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlin filizlenirse sabunla muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben. Ben daha ölümü düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içimden. Kaynıyor kanım. Yaşayacağım. Ama çok. ...pek çok. Ama sen de beraber. Ama ölüm de korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz buluyorum... ...bizim cenaze şeklini. Ben ölünceye kadar da... ...bu düzelir herhalde. Hapisten çıkmak ihtimalim var mı... bu günlerde? İçimden bir şey...